Şimdi D A T haberlerimizle devam edelim. Bence şu an kripto para piyasalarında bizi en yakından ilgilendiren ve büyük bir düşüşe sebebiyet olabilecek haber bence bu haber. Bunu son yayınlarımızda neredeyse son bir buçuk iki haftadır sürekli söylüyoruz. Dolayısıyla bu haberleri tek bir çatı altında topladım D A T diye. Coinbase D A T alımları çöküş sonrası hala durgun. Kurumsal Bitcoin alımları on Ekim'deki piyasa çöküşünden sonra yıllık en düşük seviyeye geriledi. Büyük D A T alım sinyallerinin olmaması kurumsal güveni mevcut piyasalarda, mevcut fiyatlarda sınırladı. Ethereum alımları tek bir firmada Bitmain'da yoğunlaştı. Alımlar durursa kırılganlık artar. Ne demiştim D A T firmaları için? İki ucu boklu değnek. Alsa bir dert, almasa bir dert. Almasa ulan niye almıyor diyeceğiz. Lan bunlar almadığına göre piyasanın düşmesini bekliyorlar demek ki diyeceğiz. E bu da perakende tarafından satıcı baskısı oluşturacak ama adamların topladığı Bitcoin'in, Ethereum'un düşmesi en başta onların işine gelmiyor. Lan alayım dese bu zamanki, bu zamana kadarki alımları ne bileyim şirketim kar etti, karımla aldım ya da şu kadar tasarruf ettim, tasarrufumla aldım değil. Hisse sattılar. Hisse sattılar. Bitcoin aldılar. Hisseleri arttı. Hatta başka bir haber daha vardı. Onu bu haberin içinde kendim anlatırım diye almadım. Altcoin'lerin yükselmemesinin bir sebebi de bu kurumsal hazine şirketleri. Güney Kore'deki altcoin'lere sıcak yaklaşan yatırımcıların çok büyük bir kısmı bu kurumsal hazine şirketlerinin hisselerini aldıkları için altcoin'lere para kalmıyor. Yani yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal durumu var. Kripto hazine firmaları kaldıraç kriziyle karşı karşıya, N A V indirimleri riskli hamleleri zorluyor. Ethereum Zilla yüzde otuz N A V indirimiyle kırk milyon dolar değerinde Ethereum sattı. Japonya'nın Metaplanet'ı Bitcoin rezerv değerinin altında işlem görüyor. Capriole'den Charles Edwards uyarıyor. Hazine firma, hazine firmalarının üç riskli seçeneği var. Kripto para varlıklarını satmak, satın alınmak Şimdi buradan da ta nereye gideceğiz şimdi? Amerika'ya, Donald Trump'ın oğluna gideceğiz. Amerikan Bitcoin. Asya'daki şirketleri, irili ufaklı küçük şirketleri topluyorlardı bunlar. Ne için toplayacaklardı? Toplamaya başlamışlardı ya da Bitcoin hazine şirketi yapmak için. Veya getirileri arttırmak için kaldıraç arttırmak. Kurumsal Bitcoin alımları Ekim ayından beri durdu. Piyasalar savunmasız. Hazine şirketleri ya varlıkları satıyor ya da tehlikeli kaldıraç stratejileri izliyor. Satıyor demişken o zaman bir tane de satan söyleyelim. Ethereum biriktiren şirket yüklü Ethereum satacağını açıkladı. Bir süredir yüklü miktarda Ethereum biriktiren şirket ani bir karar ile Ethereum satacağını bildirdi. Geleneksel finans ile merkeziyetsiz finansı bir araya getiren teknoloji şirketi Ethereum Zilla, yaklaşık kırk milyon dolarlık Ethereum satışını tamamladığını ve elde edilen gelirin hisse geri alımlarında kullanıcı, kullanılacağını açıkladı. Hisse satıp Ethereum almaktan Ethereum satıp hisseleri geri toplamaya dönmüş olduk. Bu süreçte tekrar ediyorum. Kripto para piyasamız açısından en önemli haberlerin F E D faiz indirimi yaptığı, parasal bollaşma, altcoin'ler uçacak kaçacak haberleri değil. Elbette faiz indirimi olursa parasal bollaşma olur. Elbette riskli varlıklara para girişi bir miktar olur. Görünen o ki en çok Bitcoin'e ve Ethereum'a olacak. Bunları konuşmaya gerek yok zaten. Bunu sokaktaki çocuk da biliyor. Ama riskleri, tehditleri konuşacaksak eğer en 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 önemli şey bu kurumsal hazine şirketlerinin içine düştükleri durum arkadaşlar. Piyasa yükselirse sıkıntı yok. Paçayı kurtaracaklar. Piyasa düşerse çok kötü sonuçlara sebebiyet verebilir kripto piyasamız açısından. Şimdi sizlere aşağı yukarı iki haftadan beri, ya çok öncesinden kurumsal hazine şirketleriyle alakalı her haberi veriyorum zaten. Ama olumsuz anlamda iki haftadan beri veriyorum. Buraya dikkat etmemiz lazım diyorum. Hatta kurumsal hazine şirketleri yani D A T'larla alakalı vermiş olduğumuz ilk olumsuz haber neydi? Japon tarafından, Metaplanet'tan, yani Japonya'nın stratejisi, stratejisi değil mi Metaplanet? Metaplanet'la alakalı şöyle bir haber vermiştik. Metaplanet hisseleri düşüyor. Elinde tuttukları B T C varlıkları şu an şirketin hissesinden daha değerli. Bu kötü bir şey, iyi bir şey değil.
Ondan öncesinde de yaz aylarında bu kurumsal hazine şirketleri sürekli alımlar yaparken bazı eleştiri haberlerini sizlerle paylaşmıştık ve demiştim ki ben de bu şekilde düşünüyorum. Ben de eleştirenler gibi düşünüyorum. O eleştirilerin temeli neydi? Tamam, kurumsal şirketlerin Bitcoin, Ethereum alması güzel bir şey, hoş bir şey. Ama sürdürülebilir değil. Neden sürdürülebilir değil? Kurumsal şirketler, efendime söyleyeyim, ben şunu yaptım, bunu yaptım bir yıl boyunca, şunu aldım, şunu sattım, şu kadar kar ettim, bu karımın da şu kadarıyla Bitcoin alıyorum demiyor. Veyahut da ben bir yıl boyunca şu kadar tasarruf ettim, tasarrufumla da B T C alıyorum demiyor. Ne yapıyor? Hissesini satıyor. Kendi hissesini satıyor, gidiyor. Oradan aldığı parayla B T C alıyor. Direkt olarak B T C'ye yatırım yapmak istemeyen retail yatırımcı da gidiyor o şirketin hissesini alıyor. Böylece bedavadan Bitcoin biriktirmiş oluyorlar. Dolayısıyla piyasa yukarıya doğru giderken bu taktik çok güzel bir taktik. Eyvallah. Hatta ve hatta şöyle bir haberimiz de vardı. Güney Kore'deki yatırımcı altcoin'lere yönelmiyor. Bitcoin ve Ethereum hazinesi yapan şirketlerin hissesini almaya yöneliyor. Bu sebepten kaynaklı da altcoin'lere para girişi sınırlanıyor diye de bir haber sizlerle paylaşmıştık. E peki piyasa düştüğü zaman, işte piyasa düştüğü zaman bu sefer sıkıntı. Ethereum Zilla ile alakalı sizlere bir haber vermiştik. Ethereum sattı diye. Birkaç seçenekleri var bunların bu saatten sonra. Strateji gibi kuvvetli olanlar, Metaplanet gibi kuvvetli olanlar satın almaya devam edebilirler. Satın almakta zorundalar. Çünkü satın almasa en başta biz diyeceğiz ki ulan niye bunlar satın almıyor? Piyasa düşecek mi acaba? E piyasanın düşmesi bu adamın şu an işine gelmiyor. Dolayısıyla satın almaya devam ediyor. Ama satın alması da çözüm değil. Satın alması da çözüm değil. Ne demiştik hatta? Yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal. Dolayısıyla demiştik ki D A T firmalarıyla alakalı haberleri sizlere vermeye devam edeceğiz. Yeni haberimiz. D A T firması Sequence yüz on bir milyon dolar değerinde B T C'yi Coinbase'e aktardı. Satış mı, saklama mı? Şimdi Borsaya saklamak için aktarmazsın herhalde, değil mi? Sequence dokuz yüz yetmiş B T C'yi yüz on bir milyon dolar değerinde Coinbase'e aktardı. Bu kaydedilen ilk büyük çıkış işlemi oldu. Ethereum Zilla'da yanlışım yoksa kırk milyon ya da kırk dört milyon dolarlık bir Ethereum satışı yapmıştı. Bu rakamlar tek başına büyük mü? Değil. Ama kelebek etkisi yaratıyor. Zincirleme etki yaratıyor. Biz ne dedik yayınlarımızda? Bundan sonraki süreçte bu tarz haberler artabilir. Hop, dün Ethereum Zilla geldi. Bugün Sequence geldi. Bakalım yarın hangi kurumsal şirketin ne yaptığıyla alakalı haberi sizlerle paylaşacağız. Bana sorarsanız kripto para piyasasındaki en tehlikeli bomba şu an bu kurumsal hazine şirketleridir sevgili dostlar. Bunu sizlere tekrardan belirtmek istiyorum. Dün akşamdan beri yaşanan düşüşün sebebi olarak da bunu görüyorum.